Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 5. sınıf 2020-2021 Fen Bilimleri 1. dönem 1. yazılı çoktan seçmeli sorularla sizle karşınızdayız. Şimdi bu sorular sınavda çıktı, benim girdiğim sınavlarda. Şimdi sizlerle paylaşacağım. Hemen o zaman başlayalım birinci sorumuz ile. Birinci sorumuzu hemen okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi bir mikroskobik canlı değildir? Bu 5 puanlık bir soruymuş. Hemen bakıyoruz A şıkkına. Evet. Paramesyum, evet bu mikroskobik bir canlıdır. Amip, burada da görselini çizmişiz. Amip de bir mikroskobik canlıdır. Öglena bir mikroskobik canlıdır. Bu arada mikroskobik canlıları biz neyle bakıyoruz? Mikroskop ile. Zaten mikroskobik canlılar olduğu için mikroskop oradan anlaya hatırlayabiliriz. Karınca, hayır karıncayı görebiliyoruz. Karıncayı göremeseydik evet bu bir mikroskobik canlı olacaktı. Ama karıncayı göremediğimiz için cevabımız C oluyor. Buradan 5 puanı kaptınız. Hadi bakalım ikinci soruyu okuyalım. Evet, ikinci soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yine 5 puanlık bir soru. Güneş dünyanın etrafında dolanır. Yoksa dünya mı güneşin etrafında dolanır? Güneş Samanyolu galaksinin etrafında dolanıyordu. O yüzden bu yanlış bir ifade. İkiye gelelim. Dünya kendi ekseni etrafında dolanma hareketi yapar. Hayır. Biz eğer düşünelim. Ben eğer dünyanın etrafında dolansaydım, <laughs> öyle bir şey olmuyor tabii. Dünyanın etrafında dolansaydım buna biz dolanma diyorduk. Ama eğer ben kendi etrafımda dönersem bu dönme oluyor. O yüzden bu yanlış bir ifade. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Üçe bakalım. Güneş kendi ekseni etrafında döner. Evet, bu doğru bir ifade. Ay güneşten küçüktür. Doğru bir ifade. Güneş bu kadarsa ay bu kadar. Evet, o zaman bunlara baktığımızda hangileri doğrudur? 3 ve 4 doğrudur. Bakalım 1, 2, 3, 4 demiş. Bu olmaz. 4, 2 demiş. Bu olmaz. 1, 2, 3, 4 demiş. Olmaz. 3 ve 4. Evet. Burada neye gibi çıkmış ama bu aslında 1 ve 4. Evet. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. Buradan da 5 puan kapıyoruz ve 10 puanla 3. sorumuza bakıyoruz. Evet. Hemen 3. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza da bakalım. Üçüncü soru çok güzel bir soru. Şöyle bir ünlem atalım. Bu mutlaka yazıda karşınıza çıkar. Aynısı bile olmasa benzeri çıkar. Evet. Evet. Şimdi yandaki görselde ay birinci konumdan 14 gün, ikinci konumdan 21 gün sonra. Bakın bunu önce olarak yaparsanız bak başka başka şıklara gidersiniz. Ve buradan 5 puan kaybedip 95 alırsınız arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Evet. Şimdi diyor ki birinci konum burası. Birinci konumda ay hangi konumda? Dolunay. Dolunay durumunda bakın burada güneş var. Güneşten aldığı ışık dünyaya yansıyor ve dolunay oluyor. Dolunay olduğu için 14 gün sonra ilk dördün ve yeni ay oluyor. Yani ilk buralardaki yerimiz yeni ay olması lazım. Burada ilk dördüm var. Burada da dolunay var. O yüzden C ve D gidiyor otomatikman. A ve B'ye baktık. İkinci konumdan 21 gün sonra. İkinci konum yeni ay. 14, pardon 7, 14, 21. Burası neresiydi? İlk dördün. O yüzden A'da gittiğine göre cevap B oluyor. Soruyu anlamadıysanız tekrar tekrar geriye sarıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de boşluk doldurma sorumuza geçelim. Doldurup sayfa burada çıkan soruları kağıdınıza not edebilirsiniz. Çünkü gerçekten sınavda çıkan sorular. Ben kendim sınavda çözdüm. Evet, şimdi boşluk doldurumuza geçeceğiz. Evet, burada bir cümle tamamlama sorusu var ve 15 puanlık. Buna dikkat edelim. Evet, bize amip, zehirli, nemli, çiçekli ve meyvelerin kelimeleri gelmiş tamamlamamız için. Bunlardan bilmediğimiz bir kelime var mı? Yok. Eğer varsa da öğretmenimize sorabiliriz. Evet, şimdi mikroskobik canlılara nokta nokta örnek olarak verilir. Amip olabilir mi? Zehirli olabilir mi? Nemli olabilir mi? Çiçekli olabilir mi? Meyvelerin olabilir mi? Kesinlikle amip. Hemen buraya amip yazıyoruz. Evet, hemen ikinciye geçtik. Şapkalı mantarların bazıları nokta noktadır. Hemen zehirli. Zehirli yazıyoruz. Zehirlidir.
Bazı şapkalı mantarların bazıları zehirli olabiliyor. O kadar lezzetli ve sağlıklı olmalarına rağmen. Evet. Bitkiler ikiye ayrılır. Çiçeksiz bitki ve çiçekli bitki. Mantarlar nokta nokta bölgelerde yaşar. Buraya meyvelerin yazabilir miyim? Hayır, hayır. O yüzden nemli geliyor. Nemli ve bataklık ortamlarda yaşarlar arkadaşlar. Ağaç gövdelerinde yaşarlar. Evet. Şimdi diyor ki küf mantarları nokta nokta küflenmesine neden olur. Meyvelerin, zaten başka da bir şey kalmadı. Bakın bu önemli. Meyvelerin ve bazı gıdaların ne olmasına? Küflenmesine neden olurdu. Neler neden olurdu? Küf mantarları neden olurdu. Bu da gerçekten iyi bir cümle tamamlama sorularıydı. Hemen 15 puanla kaptık. Toplamda 30 puanla devam ediyoruz. Çünkü bir önceki sayfadan da 15 puan almıştık. Bununla bu sayfadan da 15 puan aldık. Ve toplamda 30 puanla ilerliyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Kesin kolay bir etkinliktir. Çünkü siz bu videoyu izledikten sonra kesin 100 alacaksınız. Kopya çekmeye gerek kalmayacak. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Evet. Şimdi burada aşağıda verilen ayın evrelerin isimleri